Sattığınız değerler neler? Çünkü farklılaşmanız gerek. Az önce Ford T model örneğini verdik. Ama arabayı alırken işte belki markayla şey uymayacak ama Volkswagen alıyorum çünkü aileye hitap ediyor. Porsche alıyorum çünkü statüye hitap ediyor gibi şeyler alıyoruz. Starbucks'a gidiyoruz kahve almaktan çok o 150 lira 160 lirayı bize o ortamı satabildiği için, orada çalışabileceğiniz bir ortam fikrini sattığı için yapıyoruz. Bu hizmette de böyle. O hizmeti başka birinden de alabilirler. Sizden neden alsınlar sorusuna cevap vermek gerekiyor aslında. Halbuki her marka ve her ürün, hizmet fark etmeksizin o değer yapımızı sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Pazarlamada en doğru şeyin ben diğerlerinden farklılaşacak hangi değerleri sağlıyorum gibi. Ancak o zaman gerçek rakiplerimizi de bulabileceğiz. Sunduğunuz değerler hedef kitlenizle uyuşacak ve hedef kitlenize daha doğru hitap edebileceksiniz. O yüzden ben hizmet pazarlamasında, ürün pazarlamasında da satüre bir markette yer aldığımız için neredeyse her sektörde yeni bir şey bulmadığımız, çok niş bir şey yaratmadığımız sürece farklılaşma üzerine bir pazarlama olması gerektiğini düşünüyorum.